Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları ve bugün itibariyle bizleri neler bekliyor, biraz bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak Bitcoin'deki son duruma bakacak olursak, Bitcoin'de son yirmi dört saat içerisinde gerçekten çok volatil bir hareket gördük diyebiliriz. Hem Bitcoin yeni bir zirve tazeledi, hem de şu an itibariyle baktığımızda aslında hacim olarak da büyük bir hacim girişi yaşamış durumda. Tabii ki zirve tazeledikten sonra yaklaşık beş bin dolar seviyelerinde bir kayıp yaşadı. Bununla ilgili de zaten birazdan konuşacağız. Şu anda son yirmi dört saatte yüzde dörtlük bir kayıp gözüküyor. Ama dün itibariyle Bitcoin zaten yeni bir zirve tazelemiş oldu. Hacim olarak yüzde kırk yedi seviyelerinde artış var dedik. yüz kırk yedi milyar dolar seviyelerinde şu anda Bitcoin'in hacmi, genel markete baktığımızda iki yüz elli sekiz milyar dolarlık bir hacme sahip durumda piyasada. Ee, yine piyasa genelinde de yüzde otuz beşlik bir hacim artışı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Onun dışında korku açgözlülük endeksi yetmiş puan, yani açgözlülük seviyelerine ulaşmış. Altcoin sezonuysa otuz iki puan e, seviyelerinde. Hala Bitcoin sezonunda olsak da yavaş yavaş burada yukarıya doğru bir ilerleyiş gözlemleyebiliyoruz. E, Bitcoin yükselirken Ethereum'da üç bin dolar seviyelerine ulaştı. Şubat ayından sonra, e, Şubat ayından beri aslında iki bin beş yüz, iki bin altı yüz, iki bin sekiz yüz bu aralıkta devam ediyordu. üç bin dolar seviyesini en son Şubat ayında görmüştük. E, bu şu anda da iki bin dokuz yüz seksen üç seviyelerinden devam ediyor. X R P çok güzel gitti. X R P yedi günlük periyotta yüzde yirmi altı nokta ellilik bir kazanç sağladı. Tabii ki piyasa giderken X R P durur mu? X R P ile ilgili zaten güvenimiz tam gaz devam ediyor. E, Stellar burada yüzde seksen bir seviyelerinde arttı. Yine biliyorsunuz X R P giderken aslında X L M gibi e, benzer X R P altyapısına benzer e, coinlerin de gittiğini görüyorduk. E, biraz daha paralel gidiyorlardı zaten bunlar. X L M biraz daha sert bir atılım yaptı. yüzde seksen bir seviyelerinde yükseliş gördük. Hedera, H B A R yine yüzde kırk dokuz seviyelerinde artmış durumda. Bu coinler zaten gitmek isteyen coinlerdi. Bir türlü gidemeyen coinlerdi. Şu an itibariyle onların da yükselişlerinin tam gaz devam ettiğini, en azından e, geçtiğimiz saatler itibariyle, geçtiğimiz günler itibariyle güçlü performanslar sergilediğini rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi özellikle bugün bizleri neler bekliyor? Biraz bunlara dair de konuşalım. Bugün on beş Temmuz itibariyle tabii ki Türkiye'de Demokrasi Günü. Ee, onun dışında A B D tarafında açıklanacak olan çekirdek tüketici fiyat endeksi, tüketici fiyat endeksinin yıllık ve aylık bazlı açıklaması olacak. Enflasyon rakamlarını göreceğiz arkadaşlar, özet geçecek olursak ve A B D tarafından açıklanacak olan enflasyon rakamlarına göre ilerleyen aylarda, önümüzdeki bir iki ay içerisinde belki faiz indirimlerine dair neler yaşanacağını göreceğiz. Özellikle bugün fazlasıyla kritik. Çünkü Bitcoin yeni bir zirve tazelemiş, piyasa yeniden gitmeye başlamış ve burada enflasyon rakamlarının düşük açıklanması önümüzdeki belki sonraki toplantıda, belki bir sonraki toplantıda bir faiz indirimi anlamına gelebilir ve bu piyasaları çok daha güçlendirebilir. Onun dışında çarşamba günü Ee, yine Fed'in fazlasıyla önem verdiği verilerden bir tanesi olan üretici fiyat endeksi açıklanacak. Yine bu da enflasyon verisi olması sebebiyle büyük bir önem arz ediyor ama bugün itibariyle çok daha kritik diyebiliriz. Perşembe günü ise çekirdek parakende satışlar, onun dışında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Philadelphia Fed İmalat Endeksi ve parakende satışlar gibi e, diğer veriler de yine açıklanmış olacak. Şimdi grafiklere geçecek olursak Bitcoin tarafında en son bir düşen yapı vardı. Bu düşen yapının kırılmasıyla birlikte bu seviyelerin yeniden retest edildiğini, yani yeniden test edildiğini gördük. E, ardından bu seviyelerde güçlü durdu. Bu bölgenin altında kapanış yapmadı ve bu piyasanın biraz daha güçlenmesine sebep oldu. İlk etapta burada Bitcoin e, ortalama yüz on bir bin dokuz yüz bölgesine kadar ulaştı. Eski zirve noktalarını egale etti. Ardından bu bölgelerin çok daha yukarısına doğru E, hızlı bir şekilde atılım yaparak yüz on altı bin yüz on yedi bin bölgesine ve sonrasında da yüz yirmi bin dolar seviyelerine doğru bir hareketlilik gördük. Son olarak da şöyle ortalama yüz yirmi üç bin iki yüzlü seviyelere kadar bir yükseliş yaparak zirve tazelemiş oldu. O bölgeden sonra da yine e, bir geri çekilme, bir düzeltme yaptığını görebiliyoruz. Bitcoin'in şöyle baktığımızda yüzdelik açısından yüzde beş nokta altmış seviyelerinde aslında gerçekten hiç azımsanmayacak seviyede bir geri çekilme, bir düzeltme yapmış. R S I tarafına baktığımızda yetmiş beş puanlı, yetmiş altı puanlı seviyelerden dönmüş. Ee, tabii ki bu bir düzeltme anlamına aslında gelebilir. Burada şöyle bir önemli konu var. Fiyat olarak baktığımızda aslında yüzde beş, yüzde altı seviyelerine yakın bir kayıp var. Ama R S I bazlı baktığımızda yetmiş yedilerden altmış altılara kadar hızlı bir düzeltme yapılmış. Ne anlama geliyor? Fiyat çok fazla düşmemiş ama R S I hızlı bir şekilde düşmüş. Yani fiyat aslında biraz daha güçlü kalmak istiyor. Biraz daha yukarı yönlü gitmek istiyor şeklinde yorumlanabilir. Bunun tam tersi yönde nasıl oluyordu? Fiyat azıcık yükseliyordu. R S I hızlı bir şekilde yükseliyordu. Bu da korkmamız gereken senaryolardan bir tanesi. Çünkü R S I ufak bir fiyatta bile hızlı bir şekilde yükselebiliyorsa bu bizim korkabileceğimiz bir durum. E, fiyatın çok fazla yukarı doğru gitme potansiyeli yok anlamı çıkıyor. Burada da tam tersi yaşanmış. Bence e, şu anda fiyat açısından önemli bir durum. E, Bitcoin'e baktığımızda elbette fiyat açısından hızlı bir sıçrama yaptı. Bir düzeltme gelmesi muhtemeldi. E, ve yüz yirmi üç bin bölgelerinden bir geri çekilme yaptı. Ama fiyat bazlı yüzde beş, yüzde beş buçuk seviyelerinde kayıp verirken R S I bazlı neredeyse on puanlık bir düzeltme yapmış. Bu bizim için bence epey önemli bir konu. Fiyatın biraz daha yukarı istekli olduğunun açıkçası göstergesi diye düşünüyorum. Onun dışında Ethereum tarafına baktığımızda Ethereum'da üç bin dolar bölgesi önemli bir eşik noktasıydı. Bir türlü aşılamayan üç bin dolar bölgesini yeniden test etti ve ne yazık ki yine bu seviyelerin altında kaldı. üç bin dolar seviyesinin aşılmasıyla birlikte bence üç bin dört yüz bölgesi bir sonraki hedef bölge olabilir.
E, üç bin dört yüzlü bölgelerin üzerinde artık dört bin dolarlı seviyeler ve belki Ethereum adına da yeni bir zirve noktası hedef bölgelerden olabilir. Olası düzeltmelerde, olası geri çekilmelerde ilk destekleyebileceğimiz iki bin sekiz yüz elli bölgeleri var. iki bin yedi yüz bölgesi bence Ethereum için çok güzel bölgelerden bir tanesi olabilir. X R P tarafına geçecek olursak X R P'de de üç dolarlı seviyelere, hatta üç nokta sıfır üç, üç nokta sıfır dörtlere kadar bir hareket gördük. Ee, burada yine X R P tarafında da bir geri çekilme var. Çok büyük bir düşüş yok. iki nokta seksen dolar seviyesine kadar düştü. R S I bazlı çok şişmişti. seksen dörtlere kadar günlükte, e, ulaştı ve bu artık, e, yüksek risk diyebileceğimiz bölgelerden. Bu nedenle, e, X R P'nin bu seviyeden sonra bir düzeltme yaptığını da görebiliyoruz. Ee, yine aynı şekilde Bitcoin adına söylediğimiz konuyu R S I bazlı X R P adına da söyleyebiliriz. Fiyat bazlı ne kadarlık bir kayıp var? Şöyle tepeden itibaren bakalım. Ortalama yüzde beş buçuk seviyelerinde, hatta şöyle en dibe baktığımızda yüzde yedi altmış sekiz seviyelerinde aslında Bitcoin'den biraz daha fazla geri çekilme yaşamış. Ee, R S I bazlı da ortalama seksen dört seviyelerinden yetmiş altılara düşmüş. sekiz puanlık da burada bir, e, düzeltme var. Aslında burada R S I'nin yetmiş ikilere yetmişlere düştüğü senaryoda bence çok daha pozitif bir görünüm olabilirdi ama e, fiyatın hızlı bir şekilde yükselmesi sebebiyle R S I'nin de tepe yaptığını görebiliyoruz. E, tabii ki şu anda ortalama işte dediğimiz gibi yetmiş altı yetmiş yedi seviyelerinde elbette yüksek risk barındıran seviyelerde ama, e, seksenler seksen beşler genelde çok daha yüksek risk olan, korkmamız gereken seviyeler. Şu anda, e, biraz daha soğumuş olduğunu R S I'nin en azından söyleyebiliriz. Bitcoin dominansı, e, Bitcoin dominansında da biliyorsunuz yükselen bir kanalımız vardı. Şöyle kanalın devamını da getirelim. E, bu kanalın devam etmesi durumunda aslında üst bant noktasında, e, ortalama yüzde altmış yedi, yüzde altmış sekizli seviyeler belki direnç olarak çalışabilir diyorduk. Burada ortalama yüzde altmış altılardan itibaren bir düzeltme yaptı. Şimdi burada şu an itibariyle önemli bir bölgeyi test ediyor. Çünkü bu kanalın, yükselen kanalın alt bant noktasını test ediyor. Eğer bu seviyenin kırıldığını ve önemli destek noktası olan yüzde altmış dördün altında bir kapanış görebilirsek bence altcoin'ler adına da artık pozitif bir başlangıç yaşanabilir. Bitcoin güzel bir yükseliş yaptı. Zirve tazeledi. yüz yirmi bin dolar seviyelerine kadar ulaştı. Artık sahneyi altcoin'lere, Ethereum'a, X R P'ye ve diğer belki, e, güçlü altcoin'lere bırakabilir. Bir altcoin sezonu artık yaşatabilir. Umarız burada yüzde altmış dördün altında da günlük kapanışlar, hatta yüzde altmış üç yirmi dörtlerin altında günlük kapanışlar görebiliriz diyelim. Ee, onun dışında yine bahsetmek istediğim Sui var. Sui de çok güçlü devam ediyor. Ee, üç nokta sekiz dolar bölgesini kırdı ve burada tekrardan retest verdi. Şu anda üç nokta doksan ikilere kadar ulaşmış durumda. dört dolarlı seviye belki psikolojik bir eşik noktası olabilir. dört kırk sekiz önemli des-, e, direnç noktalarımızdan. Daha yukarısında artık beş dolarlı bölgeler yine Sui için önemli, e, direnç diyebileceğimiz bölgelerden. Bonk yüzde on gözüküyor burada. Tabii ki çok daha fazla bir artış yaşanmış durumda. E, dört sıfır yirmi beş önemli bir seviyeydi.
E, dört sıfır yirmi beşin kırılmasıyla dört sıfır yirmi dokuzlara kadar ulaştı. Artık otuz iki elli bölgesi sonraki direnç. Daha yukarısında otuz yedi seksen bir bölgesi yine önemli direnç noktalarımızdan. Ve Pepe. E, Pepe yine beğendiğim, takip ettiğim, gerçekten sık sık trade etmeye çalıştığım coinlerden bir tanesi. Çünkü benim en beğendiğim meme coin projesi diyebiliriz. Baktığımızda güzel bir yükseliş yaptı. Ardından buradaki kırmızı kanalın içerisinde sıkışmış olduğunu görüyoruz. Alt noktayı da test etmiş. dört sıfır on bir altmış altı yukarı bölgesinde de, hatta daha yukarısına doğru bir hareket gelmiş ama kapanışını sürekli bu bölgenin içerisinde yapmış. Şimdi bu kanalın içerisinden çıkmasıyla birlikte artık beklenti bence dört sıfır on dört bölgeleri olabilir. dört sıfır on dört elli bölgesi bir sonraki güçlü direnç noktası olacak. Ee, bu seviyelerin de aşıldığı senaryoda dört sıfır on yedi bölgesi bence bir diğer önemli direnç noktalarından. Destek olaraksa dört sıfır on iki bölgesi, hatta biraz yukarı biraz aşağısına baktığımızda dört sıfır on bir altmış sekizlere kadar güçlü destek aralığımız var. Eğer bu seviyelerin altında bir kapanış görürsek dört sıfır on kırk beş bir sonraki güçlü destek noktamız. Onun dışında şu anda genel piyasa adına söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.